Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 7. sezonun ikinci yarışı olan Kanada Grand Prix ile alakalı sizden gelen görüntüleri incelemek için toplandık. Emirhan ve Arda bu konuda bize yardımcı olacak. Evet Arda'cığım, söz sende.
Evet, bugün sadece bir tane olayımız var. Altuğ Çakıroğlu sürücüsü hakemlerimizden olan Hakan Çağrı sürücüsüyle alakalı bir itirazda bulundu. Ligimizin kuralları gereği eğer olayın içerisinde hakemin kendisi veya takım arkadaşı bulunuyorsa olayın incelemesinde herhangi bir söz hakkına sahip olamıyor. Olayı ilk önce Altuğ Çakıroğlu'dan izleyelim. Birinci tur 11. virajda gerçekleşiyor. Tam virajın içerisine gelindiğinde burada bir temas yaşanıyor ve bu temas sonrasında Altuğ Çakıroğlu ivme kaybediyor öndeki rakibine göre. Daha sonrasında düzlükte yarışmaya devam ediyorlar ve tam şikana gelindiği zaman Hakan Çağrı sürücüsü bu şekilde bir geçiş yapıyor. Altuğ Çakıroğlu sürücüsü hem bu 11. virajda yaşanan temas hakkında hem de son bu şikanda yapılan geçiş nedeniyle bize itirazda bulundu. Emirhan, hemen incelemeye geçelim mi? Olayı göstermiş oldum.
Evet, geçelim. Aslında o görüntüyü Hakan Çağrı'dan açabilirsek daha iyi olur.
Evet, onu da göstereyim. Evet, 11. viraja yaklaşıldığı zaman.
Evet, burada Hakan Çağrı Hakan Çağrı pilotunun frenlemede oldukça geç kaldığını görüyoruz. <clears throat> Bu frenlemede geç kalmasından dolayı virajda Altuğ Çakıroğlu'na yandan temas ediyor ve bu temastan dolayı Altuğ'un aracının dengesi bozuluyor ve çok fazla momentum kaybediyor ve çizgi dışına çıkıyor.
Evet, onu da göstereyim hemen şey yapmadan.
Ardından tabii onu gösterelim.
Onu da göstereyim. Viraj girişindeki durumunu göstereceğim Altuğ'un. Şöyle bir dakika. Şöyle şu an bu mesafedeler ve tam viraj çıkışındaki duruma baktığımız zaman ciddi anlamda bir mesafe farkı var. Buradan da işte ivme kaybettiğini anlayabiliyoruz. Tekrardan Hakan Çağrı'dan devam edelim.
Evet, yani evet, temastan dolayı oldukça fazla vakit kaybediyor ve ivme kaybediyor. Ardından viraj çıkışında da aslında yan yanalar ancak Hakan Çağrı Atilla'nın geçmesine müsaade ediyor. Ancak aynı düzlükte, yani yol verdiği düzlükte tekrar atak yapıyor. Ve bu bana göre zaten viraj çıkışında etkilediğim bir pilotu geçmek olarak yorumluyorum ben bunu. Bundan dolayı bir ceza puanına uygun gördüm. Bu son şikandaki atağı da yorumlayacak olursam da orada iki aracın sığması çok zor. Çok dar bir şikan. Ancak bana göre tam hani limitte bir hareket. Yani boşluk bırakmaya çalışıyor iç tarafta. Sol tarafta da bayağı hani Apex'in üstünden atlayarak geçiyor. Ben buraya hard racing derim. Yani öyle yorumluyorum. Ancak direkt öncesinde atak yaptığı için yani cezam aslında atak yapmasına. Öyle söyleyeyim.
Hı.
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar Arda.
Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Aslında bu 11. virajda yaşanan temas normal bir yarış olayı olarak kabul edilebilir. Hatta hani Hakan Çağrı'nın daha sonrasında işte rakibini dezavantaja uğrattığını fark edip rakibinin kendisini geçmesine izin vermesi de güzel bir hareket. Ancak burada işte Kanada'da bu düzlük çok uzun olduğu için ve genellikle ya en uzun düzlük burası olduğu için düzlüğün sonunda tekrardan işte hava koridoru ve işte geçiş butonunu kullanarak tekrardan öndeki rakibinin yanına kadar geliyor burada. Senin de dediğin gibi bence yani yaşanan temaslar evet yarış teması olarak kabul edilebilir. Ancak Hakan Çağrı sürücüsünün işte sürücü rakibini ilk önce. Evet, ancak sen de dediğin gibi rakibini dezavantaja uğrattıktan sonra aynı düzlük içerisinde tekrardan atak yapması bence güzel bir durum değil. Hoş bir davranış değil. O yüzden ben de senin görüşlerine katılıyorum. Ben de bir ceza puanını uygun görüyorum burada. Ancak ya dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Bu viraj için yapılan atak kurallara aykırı mı yoksa kurallar dahilinde mi ondan bahsetmek istiyorum. Frenleme anına geldiği zaman iki pilotun da, hatta şöyle söyleyeyim. Atak yapan pilotun, arkada olan pilotun yani rakibinin işte bargeboard seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Bu durumda işte aslında bu ya tam bu durumda viraj içerisinde yaşanan temas veya kazalar her iki pilotun sorumluluğunda olarak kabul ediliyor. Ki burada da evet bir temas var ve temas kaçınılmaz aslında. Çünkü buraya iki araç girmek biraz zor. Ancak kabul edilebilir bana göre yarış teması dahilinde. Dediğim gibi yani rakibini dezavantaja uğrattığı için yerini geri veriyor ancak aynı düzlük içerisinde tekrardan atak yapması bana göre de cezaya tabi olacak bir durum. Geçmişte hatta Hamilton'ın bu şekilde, sen bahset istersen onun durumunda.
Yanlış.
Spa'daydı değil mi?
Hangisi?
Şey, Hamilton'ın aldığı ceza vardı ya Spa'da. E, bas
Ha, evet. Spa 2008. Orada da aslında benzer bir durum oluyor. Lewis Hamilton Kimi Räikkönen'i pist dışından geçiyor. Daha sonra düzlükte yerini geri veriyor Räikkönen'e. Ancak aynı düzlükte tekrar atak yapıyor. Ve bundan dolayı aslında kazandığı avantajı geri veriyor ancak avantajı tekrar kazanıyor.
Hı.
Aa, Bundan dolayı da o yarışta 25 saniye ceza almıştı. Tabii o son tur olmasının etkisi de vardı orada. Veya son turlar. Bu da benzer bir olay aslında. Yol veriyor ancak aynı düzlükte tekrar atak yapıyor.
Evet.
Bundan dolayı da söylediğim gibi ben bir ceza puanı düşünüyorum.
Evet.
Sen de bir ceza puanı dedin.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. O zaman bu olayı bir ceza puanı olarak kapatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Başka olayımız yok Kanada ile alakalı. Hakan abi istersen çıkış yapabilirsin sen.
Evet arkadaşlar, pozisyonları incelediniz. Arda ve Emirhan'a çok teşekkür ediyorum bununla ilgili. Şikayetlerinizi hakemlere özelden bildirebilirsiniz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü Hollanda Grand Prix'sinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.